Siz neler yapıyorsunuz? Okuduğunuz projeler var mı? Yani aynı biliyorsun bu senin film süreci evet. devam ediyor. Nasıl hala. geçiyor? heyecan hala var mı Gülsan'ımda? Şahane geçiyor. Heyecanlı tabii ki. Kendi elemeyi göz nuru işi. Ama işte sağ olsun güzel teveccühler oluyor. Geri dönüşleri çok güzel. Ve mutluyuz bakalım artık ben de ufak ufak işte televizyon, diğer projeler. Seyirci de sizi aslında. Ben yani. de özledim öyle. Evet. Ben... Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sanqodan çox konuşulacaq sözlər. Bəzi oyunçularla eyni proyektdə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbederg Yer, Öylə bir keçər zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kralı Kaşıkda oyunçunun məslik həyatında aidətən bir dönümçü oldu. Sanqo romantik komediya ilə qazandığı ünün fərqli bir türü dizidə davam etdirmə qərarı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtu ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.